Merhabalar, Y K S tayfa. iki bin on yılında üniversite sınavına bir milyon beş yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan kişi girmiş. on yıl sonrasında iki bin yirmi yılında ise iki milyon dört yüz otuz üç bin kişi. Yani neredeyse bir milyonluk bir artış söz konusu on yıllık süre zarfında. E, iki bin yirmi birde de iki milyon altı yüz küsur, e, binlerde bir giriş, e, aday sayısı söz konusu idi. He, bu yıl ne olur? Bu yıl bu sayı iki milyon sekiz yüz bin ile iki milyon dokuz yüz bin aralığında olması tahmin ediliyor. Yani üç milyona dayanacak. He, bu yıl sınava girecek olanlar için herhangi bir tehlike söz konusu değil sevgili arkadaşlar. Ama iki bin yirmi dört yılında sınava girecek olan arkadaşlar için, yani şu an onuncu sınıfta olan arkadaşlar için, e, büyük bir tehlike söz konusu. E, bildiğiniz üzere bu durumda olan arkadaşlar gayet iyi bilecektir ama benim burada asıl uyarım şu anki on birinci sınıflar olacak. Belki onlar içerisinde bu tehlikenin farkında olmayanlar vardır. E, altı yüz kırk bin, altı yüz elli bin diyelim biz ona, altı yüz elli bin fazladan öğrenci var şu an onuncu sınıfta okuyan. Yani normalde üniversite sınavına giren öğrenci sayısı her yıl yüz bin artarken ortalama iki bin yirmi dört yılında altı yüz elli bin artacak. Ya bu ne demek? Üniversiteyi kazanmak daha da zorlaşacak demek. Ya onuncu sınıfların bundan kurtuluşu, kaçışı yok. Zaten onlar, e, bu sayıyı biliyorlar. Ama şu an on birinci sınıfta olan, önümüzdeki yıl sınava hazırlanacak olan arkadaşlar bence bu yıldan çok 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 iyi çalışın. E, çünkü altı yüz elli bin artı rakiple sınava girmek zorunda kalabilirsin. yüz bin artacakken altı yüz elli bin artacak çünkü iki bin yirmi dört yılında. E, buna göre şimdiden işi sıkı tutup çok iyi çalışın derim. on birinci sınıflar içindi bu uyarı videosu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.